Bugün salı arkadaşlar. Gençlik hastası Pamuk kızımı beslemeye geldim. Sürekli tikleri var ve titrediği için de yemekte de zorlanıyor ama yavaş yavaş yiyor bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım sen. Ye kızım sen. Çok teşekkür ederim sizlere de mama ve konserveler için. Güneş var ama soğuk orman. Pamuğu getirdim yer burası. Güçlü Bey'e de verdim, konservelerden yiyor. Buradaki arkadaşlarımızı yaşam alanına götürmüştüm. Pamuk mamasını yedi. Şimdi dışarıda ilaçlarını da verdim. Daha doğrusu Immunex verdim iki tane. İki tane de multivitamin verdim. Onlardan veriyorum sürekli. Yemeğini yediği zaman daha iyi oluyor. Böyle güneşte şimdi. Buralarda şimdilik hiçbir zararlı bir şey yok. Yani insan yok. Olmaması çok iyi. İnşallah gelmezler bir daha da kulübelerine zarar vermezler. Bu arkadaşıma da yalnız burada zarar vermezler. Kulübeleri tamir ettim. Hadi bakalım. İyi uykular. Uyu sen. Geçecek bunlar. Bu da bizim Güçlü Bey'imiz. Bugün Perşembe. Sular dondu. Tekrar su taşıyorum. Hava soğuk ormanda. Bu da Güçlü Bey'imiz. Ona da konservelerden verdim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. YouTube'dan arkadaşlarım gönderdi. İyi insanlar, güzel insanlar gönderdi. Pamuk da orada yatıyor güneşte. Ama uykuda bile titriyor sürekli. Tikleri var. Mamalardan koydum. İçerisine de koydum. Su da var. Afiyet olsun bakalım. Ye sen Güçlücüğüm. Doyur karnını. Teşekkür edersin can dostu arkadaşlarımıza.